Aynen ekle. Video klip. Bunu düşünürüm. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Fortnite Battle Royale oynayacağım. İlk öncesinde bir e, ayar göstermek istiyorum. Buradan şu ayara bak. Bir dakika, o bu değildi. Şuraya geldiğinizde bakış hassasiyetini çok eğer hızlı yapmak istiyorsanız yedi, hedef hassasiyetini de yedi yaptığınızda daha hızlı oynayabilirsiniz. Buradan ben zaten bak şöyle özele bastığımda gördüğünüz gibi bunu biraz değiştirdim, neyse ne. Evet, isterseniz oyunumuza geçelim. Evet, geçiyorum. Yeni bir şey geldi Star Wars'tan tekrar. Zaten Star Wars Star Wars kutlaması yazıyor. Rey, Kylo Ren ve Shit Trooper kıyafetleri kısa süre tekrar geldi. dört Mayıs'ın kutlama için gel gücün senin olsun. Tamam, bunu boş verin şimdi bak şurada. Zaten dans ettiğimizde bak ses gelmiyor, görüyor musun? Şöyle e, bir dakika. Evet, ama ses gelmiyor oğlum, neden? Öyle bir şey söylediler oyuna. Ay, hiç video atamadım buraya kadar da çünkü joystick'im yoktu. Evet biliyorsunuz ama kendime yeni bir joystick aldım. Aa, yüz yirmi T L falan yok ya. Evet, yüz otuz, yüz yirmi T L vardı. Artık prolaşma ama yayın açtığımda ekran çok küçük oluyor. Ee, ekranda yapmam lazım. Daha çok yanımı durdurmayacağım. Şimdi bakalım win kaç kilo alacağım. Yani inşallah alırız baba. Hocam. Ah, pingim mi var lan benim? Yok, tamam. Bayağı bir sonra bu kazma şeyden kazandık. Ee, görev vermişti bize. Abi. Nereye atlayayım? Nereye? Çılgın çiftlik. Ve bakın zaten Fortnite oyuncular bilir. Ee, sessiz sinemaya at koydular. Aslında adı yoktu ama koydular işte abi. Dur şunu da kapatayım ya. Öylesine ineriz artık bir yere.
Bu arada evin çok soğuk. Üşüdüm. Arkadaşlar eğer Fortnite video gelmesini isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın ve like atın. Arkadaşlar şimdi söylüyorum. Ee, söyleyeyim, söyleyeyim şöyle. Ee, eğer on beş bin değil de on beş bin like gelirse arkadaşlar Seyhan'la şöyle bir şey yapacağız. Onun arkadaşlar challenge yapacağız. More challenge, eşit challenge, ben eşit challenge olmadığı için şey more challenge yapamayacağız. More challenge veya eşit challenge yaparız arkadaşlar. Şu an yanımda biri var. Aha burada. Şu tabanca var ama yakında alabilir miyim? Bir dakika merak ettim. Alamayacağım. O Bambi'ye benziyor lan. Aa burada ananı ne? What? Aldı. Evet. Aldı. Pompam olsa almıştım bana. Yok çıkmadı ya. Arkadaşlar yayın durabilir. Sadece şey ekranı yapmak istiyorum. Bir dakika. Gelişmiş ayarlar. Özür dilerim. Yorumlar sesli okutun. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar yapamadım. Neyse böyle kalsın. Bu adam çok hızlı tabancayla vurdu ya. İşte ben aslında e, klavye ve mouse oynuyordum. İşte e, sordum hani orada şeyden sordum babamdan, baba dedim kendime bir joystick almak istiyorum. Kaç para dedi? Dedim yüz yirmi T L var. Oha çok fazla dedi. Dedim yok ya sen alırsın. Tamam dedi, ben hallederim. Aldı abi adam. Aman neyse. Bu sefer kayalık kumsal atlayacağım ya. Hiç atlamadım.
Kayala atlayalım, kayala. Oradan kaynağa bu mahalleye gidelim. <laughs> Oh, çok esniyorum ve evim buz gibi. Bakalım nereye inelim? Bu eve ineyim mi la? Şuraya ineceğim. Bir dakika şimdi. Ya adam indi ya. Neyse. Dur şuraya inelim. Şuraya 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 şuraya. Buraya neden derseniz artık Q diyorum amına koyayım. Şu an adamlar silah var, o yüzden böyle çöktüm arkadaşlar. Hadi bakayım ne vereceksin. Gerçekten tabanca mı ya? Adam benden püf, şey yaptım. Ha bir kez daha. Please tabanca verme. Oh thank you baba. Of babam ya. Bir dakika. Kalkan içerim arkadaşlar. Ben şunu yapacağım. Çabuk çabuk çabuk. Adam geldi, adam geldi. Adam yanımda yeminle. Ana. Ana şimdi ölüyorum. Ana. Ana. Ya sinir oluyorum. <sighs> Ya bir dakika, beni öldüren kişinin adı başka değil mi? Evet tamam. Şimdi o a, yanlışlıkla yayını durdum. Şimdi Serseri çok sevdiğim bir e, şeyim arkadaşlar. E, hayranıyım Serseri'nin. Attım ama bakalım kabul edecek mi? Adamda avuk varmış ha. Adamda avuk var ya. Evet, Salih Nikolov şimdi çevirimci. Onunla da arkadaşlar şimdi ona çok büyük bir şaka yapacağım. Bizim dilde konuşacağım. E, sanki video yokmuş. Ama küfür edebilir, o yüzden çok şey diyorum. Ve e, bakalım ne diyecek şimdi, bakalım bir dakika. <laughs> Yayından, yayından yanlışlıkla çıktım. Hep bir yandan çıkıyorum, yalnızca mikrofon sesleri yayınlıyorum. Tamamdır baba. Hem de hem mikrofon sesleri hem de oyunda yayınlanıyor, tamam. Ee, biz akşam arkadaşlar gece ikiye kadar oynadık. Yaklaşık gece ikiye kadar oynadık. İki buçuk falan kreatif arena girdik, yok. Alamıyoruz abi, bir win alamadık. Çok uğraştık ama en sonunda dedik alacağız, alamadık. Akşam çok oynadık, şimdi bakalım o oyuna O oyuna girdi mi? Evet, başlatınca yani girer biraz. Eminim yani girecektir. Ee, joystick aldım lan arkadaşlar. Oyuna girdiğimde yeminle unutmuştum oynamayı. Allah'ım diyorum bana ne oluyor lan? Unuttum. Ee, ama sonra doğruldu yani, alıştım. Ee, arkadaşlar ben sağanak e, şeyini çok seviyorum. Çadır, sağanak çadır çok güzel. Siz de neyi seviyorsanız bana yorumlara yazabilirsiniz. Ben şu an şuraya çabuktan bir ineyim. Hop, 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 hop. İndim baba. Açtım, o taktiksel verdi, güzel. Bakın başka başka bir şey var mı? Yok, tamam. Bugün pingim mi var? Dur şurada içelim ya. Oh, dur yatayım bana. Kapıyı kapatmadım lan. Şaka yaptım. Adam var, bir dakika, burada adam var. Alırım. Tı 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 tı. Ne? Bambi mi lan bu? Baksana tekte kaç mermi aldı lan? Kaç, kaç can aldı? Hmm, bakalım. Ya bir şey yapacağız dedik, adam geldi ağzımıza sıçtı. Ya benim pingim mi var yoksa bana mı öyle geliyor? Tam chest'e dedim, adam beni nereden gördü ya? Evet arkadaşlar, pingim var. Çok çok oynayamayabilirim. Yok ya, pingim yok. E neden böyle bu giriyor anlamadım. Bir dakika. Evet, pingim yok da. Yine chest aldı. Bu chest aşağıda olmalıydı. Dur dur. Yine kafam gitti. Çünkü bu chest aşağıda oluyor. Şimdi bulacağım abi. Şimdi bulurum o chest'i ben. Bir tabancayı bu şeyini anlamıyorum. Ha? Adam var. Adam var. Şu an herkes sanırım bana da ya. Çabuk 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 gaga gaga. Ha bu iş bitti. Şimdi ne yapacaksın? İşte ananı sikeyim. Alırım. Ta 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 ta. Çok az kana bıraktı yalnız ha. Hayır ya, amına koyayım.
Adamdan Scar çıktı lan. Abi bir dakika at. Ne? Adamdan Scar çıktı. Şu an sanırım oynadığım kişiler bot veya değil artık, neyse ne. Oğlum çok insan var lan yanımda. Ona sikim, ona sikim. Ne? Ne yapıyorsunuz lan? Oğlum. Lan? Bir kandaydı ya. Yok, aldı beni. Evet, kaç kilo aldım? dört mü? dört kilo aldım arkadaşlar. Sekan oyuna girdi mi? Hala başlatınca ilk önce ona bir mesaj atayım, oynayacağız mı diye arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, ee, videonun sonuna geleyim artık ya. Almadım ben. Görüşmek üzere. Bay bay. Hoşçakalın. Sizi seviyorum. Bay bay.